Evet çocuklar, bugünkü dersimizde Scratch'te karar yapılarını ele alacağız. Peki Scratch'te karar yapıları nedir diye sorarsak, Scratch'te tasarladığımız, yazdığımız oyun ya da programın bilgisayarda çalışması esnasında birbirinden farklı birden çok durumun gerçekleşmesi söz konusu olabilir. İşte bu durumlarda biz karar yapılarını kullanarak bu birbirinden farklı her bir durum için farklı Scratch kodları yazarak programımızın sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayabiliriz. Tekrar etmem gerekirse, Scratch'te tasarladığımız ya da yazdığımız oyun ya da programın belli bir zaman aralığında birbirinden farklı birden çok durumun gerçekleşmesi söz konusu olabilir. İşte bu durumlarda biz karar yapılarını kullanarak bu birbirinden farklı her bir durum için farklı bir Scratch kodu yazarak programın sağlıklı bir şekilde çalışmasını ele alabiliriz. Peki Scratch'te karar yapıları nedir dersek, Scratch'te iki tip karar yapısı vardır. Bunlar kontrol kategorisinde biri eğer isedir, bir diğeri ise ondan daha kapsamlı olan eğer ise değilsedir. Şimdi bu iki parçanın çalışma mekanizmasını teker teker inceleyelim. Öncelikle eğer ise'ye bakalım. Eğer ise için iki farklı durum söz konusudur. Birinci durumda bakarsak biliyorsunuz Scratch'te kodlar yukarıdan aşağı doğru çalıştırılır ve eğer ise bloğuna geldiğinde dörtgen yapı içerisinde belirtilen durum ya da koşul sorgulanır ve test edilir. Eğer bu durum ya da koşul eğer gerçekleşmişse, yani doğrulanmışsa, eğer ise bloğundaki kodlar çalıştırılır ve Scratch eğer ise bloğunun altından çalışmasına devam eder. İkinci durumda ise yine Scratch'te kodlar yukarıdan aşağı doğru çalıştırılır ve eğer ise bloğuna gelindiğinde altıgen yapı içerisinde belirtilen koşul ya da durum sorgulanır ve test edilir. Eğer bu durum gerçekleşmemişse, yani doğrulanamamışsa veya yanlışsa, eğer ise bloğundaki kodlar çalıştırılmaz ve Scratch eğer ise bloğunun altından çalışmasına devam eder. Yani eğer ise bloğu hiç yokmuş gibi çalıştırılır.
Kısaca özetlersek, eğer ise bloğundaki altıgen yapı içerisinde belirtilen koşul ya da durum gerçekleşmişse eğer ise bloğundaki kodlar çalıştırılır. Gerçekleşmemişse eğer ise bloğundaki kodlar çalıştırılmadan Scratch bir alttaki kodlar çalışmasına devam eder. Eğer ise kod bloğunun çalışma mekanizması bu şekildedir. Şimdi bir de eğer ise değilse kod bloğuna bakalım. Eğer ise değilse kod bloğu içinde çocuklar iki farklı durum yine söz konusudur. Bunlara da bakacak olursak yine Scratch'te kodlar yukarıdan aşağı doğru çalıştırılır ve eğer ise değilse kod satırına gelindiğinde altıgen yapı içerisinde belirtilen koşul ya da durum sorgulanır ve test edilir. Bu durum gerçekleşmişse, yani doğrulanmışsa birinci bloktaki kodlar çalıştırılır. İkinci bloktaki kodlar çalıştırılmadan Scratch eğer ise değilse bloğun altından çalışmasına devam eder. İkinci durumda ise eğer ise değilse bloğundaki altıgen yapı içerisinde belirtilen koşul ya da durum sorgulanır. Eğer bu durum gerçekleşmişse, gerçekleşmemişse, yani doğrulanamamışsa, yani yanlışsa o zaman birinci bloktaki kodlar çalıştırılmaz. İkinci yani değilse bloğundaki kodlar çalıştırılır ve program eğer ise değilse bloğun altından çalışmasına devam eder. Kısaca özetlersek, eğer ise değilse bloğundaki altıgen yapı içerisinde belirtilen koşul ya da durum gerçekleşmişse birinci bloktaki kodlar çalıştırılır. Gerçekleşmemişse ikinci bloktaki yani değilse bloğundaki kodlar çalıştırılarak program bir alt satırdan çalışmasına devam eder. Yani eğer ise değilse kod bloğunda birinci ya da ikinci bloktaki kodlardan biri mutlaka çalıştırılır. Bu eğer ise değilse kod bloğunun çalışma mekanizmasıdır. Şimdi bunu da gördükten sonra çocuklar daha somut bir örnek içerisinde eğer ise ve değilse kod bloklarının çalışma mekanizmasını anlamaya çalışalım. Bunun için kod ekranıma iki tane kukla ekleyeceğim ancak bu sefer hazır bir kukla eklemeyeceğim. Fırça yani çizim aracına tıklayarak sahnemi iki tane kukla çizeceğim. Önce bir tane mavi bir yuvarlak çizeceğim. Burada dikkat etmemiz gereken şu ekranın ortasını belirtilen şeyin kuklayı ortalaması. Tabi burada bir şöyle yapıyorum. Rengi seçeceğim önce. Mavi bir renk seçmek istiyorum. Ve buradan şöyle yapayım.
Şöyle yapayım çocuklar. Tam şu orta noktayı aldım ve ekranın ortasına getirdim. Şimdi mavi kuklamın ismini de mavi yapıyorum. Sonra yeni bir kukla çizeceğim tekrar. Aynı yerden fırçaya tıklıyorum. Bu sefer de rengi kırmızı yaptım. Kırmızı yaptıktan sonra kare, bu sefer kareyi seçiyorum. Ve yine tam ekranın ortasına dörtgen bir kare ne yapacağım? Tam ekranın ortasına denk getirip bırakacağım. Şimdi çocuklar iki tane kuklam oldu ve bu iki kuklamla eğer ise ve değilse kod bloklarını ne yapacağım? Test edeceğim. Ancak mavi kuklama bir değişiklik daha yapmak istiyorum. Kostümlerden. Buradan fırçayı seçiyorum. Rengi de şöyle yapayım. Beyaz yapayım. Buradan kuklamın üstüne bir A harfi çizeceğim. Beyaz bir A harfi yaptım. Şimdi bunu yaptıktan sonra kod bölümüne geliyorum. Ve burada bu uygulamada çocuklar kukla 1'in ismini de kukla 1 olarak bırakmayacağım. Rengi kırmızı olduğu için kırmızı ismini vereceğim. Şimdi bu uygulamada kırmızı kuklamız, yani dörtgen kırmızı olan kuklamız, herhangi bir kod yazmayacağız bu kukla için. Bu kukla hareketsiz kalacak. Burada kodlarımızı mavi, yuvarlak mavi kuklaya yazacağız ve eğer ise değilse kod bloklarını mavi kuklanın hareketlerinden anlamaya çalışacağız özellikle. Şimdi olaylara geliyoruz ve yeşil bayrağı tıklayı kodlama alanına sürükleyip bıraktım. Sonra buradan kontrole tıklıyorum. Kontrol sekmesine. Oradan sürekli tekrarlayı aldım. Onun içine de bir tane eğer ise yapıştıracağım. Neden sürekli tekrarlayı kullanıyorum? Çünkü eğer ise'yi bir kez kullandığımda ve programı gelip çalıştırıp yeşil bayrağı tıkladığımda çocuklar, bu eğer ise bir kez kontrol edilir ve bir daha kontrol edilmez. Dolayısıyla programın çalışması esnasında tam o ilk çalıştığı anda koşul gerçekleşirse içindeki kodlar çalışır, gerçekleşmemişse eğer ise içindeki kodlar çalışmaz. Bunu önlemek için eğer ise'yi sürekli tekrarla içine yapıştırıyorum ve bu şekilde programın ilk saniyesinden son saniyesine kadar eğer ise de belirtilen koşulun sürekli bir şekilde sorgulanması ve test edilmesini istiyorum. Şimdi buradan bunu yaptıktan sonra algılama kategorisine geldim ve Fare imlecine değiyor mu parçasını aldım. Bu fare imlecine değiyor mu parçasından listeyi açarak buradan fareyi değil kırmızı kuklamı seçiyorum. Yani bu ne demek oluyor? Mavi kuklam kırmızı kuklama değiyor mu? Buradan bunu alıp eğer isenin içerisindeki altıgen yapıya yapıştırıyorum ve eğer kırmızıya değiyor mu? Kim değiyor mu? Şu an aktif olan kuklam mavi olduğu için mavi kuklam kırmızı kuklaya değiyor mu? Değiyorsa çocuklar renk değiştirmesini sağlayacak renk kodu olan burada görünümdeki renk efektini 25 değiştir parçasını aldım. Eğer isenin içine yapıştırdım. Şimdi çocuklar programı çalıştıracağım ve tabi biraz da renk geçişlerinin yavaş olması için yine kontrolden 1 saniye bekle değil de bunu değiştiriyorum. 0.1 saniye bekleyi alıp döngünün içine yapıştırdım. Eğer isenin içine yapıştırdım. Şimdi burada çocuklar programımı çalıştırdım. Bakın herhangi bir renk değişikliği yok mavi kuklada. Çünkü mavi kuklam şu an kırmızı kuklama değmiyor. Dolayısıyla koşul gerçekleşmiyor. Koşul gerçekleşmediği için de, durum gerçekleşmediği için de renk efektini 25 değiştir ve 0,1 saniye bekle parçaları çalışmadı. Ama ben bu parçayı getirdim şöyle ufakça bir değdirdim kırmızı kuklama ve görüyorsunuz mavi kuklam sürekli bir şekilde renk değiştiriyor. Yani eğer ise içindeki bloklar çalışıyor. Bunu ayırdığım anda renk değiştirme olayı ne oldu? Bitti. Getirdim tekrar değdirdim. Değme koşulu gerçekleştiği için mavi kuklam sürekli bir şekilde renk değiştiriyor. Ama değme eylemi bittiği anda eğer ise bloğun içi çalışmıyor ve kodlar mavi kuklam renk değiştirmiyor. Şimdi mavi kuklam eski rengine döndürmek için programı durdurdum ve kuklam eski rengine döndü. Şimdi bunları çıkarıyorum. Kırmızı renge değiyor muyu da çıkarıyorum. Eğer iseyi bu şekilde test ettik. Şimdi bir de eğer ise değilse bloğunu test edelim. Yine bu koşulumuz kırmızıya değiyor mu? Eğer ise içine yapıştırdık. Buradan biliyoruz ki koşul gerçekleşirse eğer ise değilse de önce birinci blok çalışır. Dolayısıyla renk efektini 25 saniye 25 değiştir ve 0.1 saniye bekle kodunu yapıştırdık. Şimdi yine burada değerse mavi kuklam renk değiştirecek. Ancak eğer ise değilse de değmemesi durumunda da bir kod yazmam gerekiyor. Oraya da harekete geldim. Saat yönünde 15 derece dön kodunu ve 1 saniye bekle değil de 0.1 saniye bekle parçasını alıp bunun altına yapıştırıyorum.
Bu kodu çalıştırırsam şu an ilk eğer ise değilse bloğundaki ilk blok kırmızı kuklaya değmesi durumu için yazılmış kodlar. Değmesi durumunda mavi kuklam renk değiştirecek. Ama değmemesi durumunda da kendi etrafında dönecek. Yani ikinci blok da değmemesi durumunda gerçekleşecek kodları barındırıyor. Şimdi çalıştırdığım anda mavi kuklam kırmızı kuklama değmediği için kendi etrafında dönecek. Ancak onu kırmızı kuklama değdirdiğim anda dönmesi duracak, renk değiştirmeye başlayacak. Şimdi programı çalıştırıyorum. Bakın mavi kuklam kendi etrafında ne yapıyor? Dönüyor. Çünkü şu an bir değme söz konusu yok. Ancak ben bu kuklayı aldım ve şöyle değdirdiğim anda kırmızı kuklaya değme eylemi durdu, dönme eylemi durdu ve artık kuklam renk değiştiriyor. Yani eğer ise değilse bloğumun ikinci bölgesi, ikinci yani değilse bloğu çalışmaya başladı. Pardon, ilk bloğu çalışıyor. Değdiği andaki blok, yani birinci blok çalışıyor. Renk efektini değiştir. Eğer ki değme eylemi biterse artık ilk blok değme eylemi gerçekleşmediği için değilse bölüm çalışıyor ve kuklam kendi etrafında dönmeye başlıyor. Bu da eğer ise değilse bloğunun bir çalışma mekanizmasıdır çocuklar. Bu kodda şöyle ufak bir değişiklik de yapabilirdiniz. Ama bunu da anlatmayayım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar.